Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Mega kumbara geldi, kumbarayı açalım. Aç lan. Açıldı. Bakalım neler çıkacak. Mücevher. Wow, ne çok şey. Ender, Ender, Ender. İki tane daha var. Tümünü açalım. 100 mücevherimizi de alalım, neyse. Hiçbir şey çıkmadı, olabilir. <laughs> Tabii her şey düşmüş. Çok uzun zamandır oynamadığım için. Şu Gale 800'lerde kupaydı, 740'a düşmüş. Yani durumumuz vahim. Feng'i almıştım dün. Tek hesaplaşmada gireceğiz. İnşallah 140 kupa yaparız. 500 falan yani. 140 kupa ne ya? İnşallah. 500 kupa. Açılsana oyun. Hah, tamam. O kadar iyi değilim Frank'te. Frank oynamakta o kadar iyi değilim. Oh, oh, oğlum ölsene. Nereye gidiyor lan bu? Oğlum nasıl ölmüyor ya? Kaçma lan. Neyse. Oha. Vurdum bir tane daha. Bir tane daha yok mu? Bir tane daha oldu. Bir tane daha yok mu? Yok. Aha. Kaçtığını gördüm. Tamam. Bunları alalım ben. Üf. Frank. Kardeşim. Oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Geri zekalı. Beni öldürebilirdi, öldürmedi. Ondan sonra öldürmedi. Ölüyorum. Hocam. Hocam öyle mi saklatma mı? Bir şeyler işte. Koş lan. Oha la. Üç yerden sıkıştırdılar. Neyse, savaş kazandık. Aha. Ender. Bir doğru çıktı. Sprey almışım. Tamam, olabilir. Olabilir öyle şeyler. Kulübüm de bu. Bak, hiç kimse, hiç kimse bana yardım etmedi. Ben tek kalsın kendi başıma. Kumbara bir kişi bile mi oynamaz? Tek ben oynadım.
Şimdi biraz daha kazanmaya odaklı oynayacağım. Oha! Böyle bir map mi vardı? Yakına gelsin öldürürüm. Aha orada benim. Gel lan sen buraya. Oha. Oğlum Rosa kardeş. Aha. Al bütün yükleri al. Aha buradalar. Aha gördüm onu. 7 yükümüz var. Sakin olursak kazanırız. 7 yük sakin. Sakin. Tamam bir dakika. Bir dakika. Ben pek oynamayı bilmiyorum. Bir tane bile değil. Anasını avradı. Anasını avradı. Ağzına sıçmaya geldi ama. Hadi ne yapabilirsin? Hadi ne yapacağız? Hocam, hocam. Pusucu şerefsiz. Oğlum ben Fek'te hiç iyi oynayamıyorum ha. Başka bir karakter, başka bir karakter. Fek'te sıfırım ben. Uzun menzilli karakterler. Ha, Rosa. Rosa da iyi oynayabilirim mesela. Rosa da iyi oynayabilirim. Yüzümüzü kara çıkarma be Rosa. Yüzümüzü kara çıkarma be Rosa. Hadi açıl lan sen de. Heh. Fenk yürü git kardeşim. Zaten beni yaktın. Hadi eyvallah. Oğlum seni öldürürüm ha. Hele gel yakına gel. Yakına gel ne yapacaksın? Hadi Allah. Hadi bakayım. Hocam. Oğlum bir dur la. Wi-Fi sıran değil. Sen gelsene. Gel gel. Gel Allah'ın aşkına. Gel ne yapabilirsin?
Benim hatam yok. Oğlum niye zorlanıyorum ya? Bu map benim için mi değil? Bu map benim için mi değil? Ondan mı zorlanıyorum lan? İnşallah bu map tek böyle. Hiç hoş güzel değil. Güzel bir map değil. Asla sına uğradım. Kaç. Kaç. Allah ne verdiyse. Kaçtım. Oğlum hızlı koş, hızlı hızlı. Oğlum hayır, ulti ultili bir şeydi. Ultili bir şeydi. Bana ne oldu ya? Bana ne oldu ya? Ben bir şey yapmam lazım. Oğlum hepsi nooblaştı mı? Prolaştı mı? Ben mi nooblaştım? Ne oluyor ya? Oyunu bile unutmuşum. Ne seçeceğiz? Ben Darryl seçeyim. Savaş topu girelim. Savaş topu. Savaş topu. Bir dakika. Bir dakika. Lütfen olmasın. Üf. Aa bu. Aa bu zaten. Knockout nasıl bir harita? Güzel değil. Evet, hemen buraya savaş topu. Hadi. Bari sen gözümü kara çıkarma be. Hadi be. Hadi. Hadi. Koş Edgar, koş koş. Öldür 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 öldür. Öldür. Ah öldürdü, tamam. En azından öldürdük. Koş lan. Kimse yok lan, hadi. Atarsan helal. Atamadım. Hadi lan, alın lan. Hayır hayır, yiyemezsiniz. Yiyemezsiniz pardon. Benim şive de gitti ya. Ebesinin nikahı. Bozdum en azından. Bozdum en azından. Hadi lan. Yeter. Hayır hayır, geriye gidemez. Geriye gidemez. Mortis alırsın alırsın. Edgar'a ver. Edgar'a ver. Edgar. Salak ya. 2 saat vermedi ya.
Bizim oyun ölüyor. Öldü öldü öldü. Oh, hayır, izin vermem. İzin veremem. İzin veremem. Ay yemedik lan. Helal. Hiper şarjlı öldürdü lan. Helal. Mortis iyi oynuyor. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lan beni öldürsene. Yemiyor mu? Hadi lan bir tane daha. Sıkamadım. Öldür. Hadi. Hadi atarsın. Atardım ben. Hocam nasıl ne oluyoruz? Bir tane daha sıkmalık canları kaldı. Hadi lan Edgar uzaklaştır. Hadi lan. Hadi ikisi de öldü. Hadi Edgar. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Gol. Hadi. 14 saniye daha var. Hocam. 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 Bitmeyin hocam. Hocam bitmeyin. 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 Hayır hayır hayır. Bitti bitti. Hocam bitti. Bitti. Yemin ederim kafa üstü düşeceğim yere ha. Kafamı yere vuracağım, yeter be. Hiçbir şey mi olmaz takımdan ya? 60 bin hasarı tamamladı. Ne verecek ki? Hiçbir şey. Çok güzel. Çok güzel. Çünkü mecbur savaş topuna yani orası başka bir yerde de niye öylesin? Belki. Bence ben niye aldım ki? Hayır hayır hayır. Oha. 14 kupada nasıl böyle oynayabiliyorlar ya? Miguel adamsın. Lan oyun donuyor. Aa öldürdük hepsini. At gol Miguel. Çarptırarak at. Geri zekalı. Hadi lan. Hadi lan. Ver o gol benim hakkım. Tamam. Önden giderim. Oha lan Squeak benden daha az mı gidiyor? Vay anasını. Squeak nasıl benden daha az gidiyor ya? Tekrar oynayalım. Tekrar tekrar tekrar. 3 savaş kazanın şeyini de aldık. Bir maç daha galibiyet, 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 galibiyet.
Hadi lan. Vur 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 vur. Hadi hadi. Hayır. Hayır hayır, yiyemezsiniz ki. Yiyemezsiniz, yiyemezsiniz. Geri zekalı. Yakın menzile girmem lazım benim. Oğlum şerefsiz şerefsiz niye ölmüyor ya? Hayatımda gördüğüm en dandik karaktersin Fenka. Uzaktan öldüremisen, yakından öldüremisen. Ne işe yarıyorsun lan sen? Oha, oraya kadar vurdu mu? Sıfır, hadi lan. Yemezler de canım, yiyemezler. Yiyemezler canım, yiyemezler. Oğlum bizim takım çöktü ya. Ben bu karakterin Allah belasını versin. Bir şey de bilmişsen Fang. Çık git. Hayatımızdan çık git Fang. Çık git, bir daha gelme Fang. Tara. Ben Fang'i hiç kasmayacağım diyorum size. Geri zekalı. Geri zekalı. Atın gidin abi. Gidin abi. Ben tabi salak. Al. Hadi lan bu golü at. Atayım be bu golü. Atsaydım bu golü şu ana ben neredeydim? Öldü. Attı attı. Attılar. Attılar. Attım. Ben bir taktik uygulayacağım. Dünyanın en iyi taktiği. Hadi lan alın alın. Hepiniz alın. Can bekleyin, ben gideceğim. Hayır. Abi sen önden zeki olamazsın. Aha gol. Murat Cengiz YT. Bitmiştir burada.
Oha lan, 9 kill almış. En asla. Bura Ender, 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 Ender. 60. Şunu alalım. 70. Leon da oluyor yavaş yavaş. Ben bu kulüpten ayrılacağım. Bakın. Çıkıyorum bu kulüpten, kendime bir kulüp kuracağım. Bu kulübe gelin. Şu kırmızı. Şövalyeler. Tamam. Kumbarayı patlatacağız. Cumartesi günü kumbarayı patlatacağım. Patlatacağız. Açar. Açık katılım açık. Yok, gereken kupa 0. Aile dostu açık. Kulüp konumu. Bu kulübe gelin. Bu kulübe gelin. Şövalyeler kulübüne gelin. Kumbarayı cumartesi günü patlatacağız. 4 tane kaldı. 17 dakika olmuş lan video. Saat 8:13 olmuş. %100 hadi. Elimden geleni yapacağım. Güzel oynayacağım. Sakın Cordelius'a, Cordelius ölür. Adamsınız Suturiko. Oha lan. Gel lan, gel gel. Ebes. Yuh lan. Ha, ben de doğru. Ne yapacağım şimdi? Obesinin çok Rico bizi ebe. Oha lan, uzaklaştı. 1 0. Tok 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 tok. Cordelius hadi lan. Yetişelim, yetişelim, yetişelim. Yetişelim. Ebesinin Rico. Öldürdü la Rico. Rico hepimizi haşat etti. Gel lan buraya. Rico. Bizi bitirdin be Rico. Aa, yine kurtardık.
Of, bitti bitti. Ne yapalım? Adamlar profesyonelce oynadılar ve kazandılar. Rico. Ben de keşke Rico olsaydı la. Şimdi Rico olsaydı üf üf. Cumartesi günü kumbarayı patlatacağız. Son kez biz sonsuza doğru oynayalım. Video bitsin. Bir de Gale'le. En fazla kupa Gale çünkü. 850 kupayı da 740'a düşmüş. Ne yapayım? Gale'le oynayacağız. Gale'le. Gale'le ben iyi oynuyorum. O kadar kötü oynamıyorum. Öldüm, öleceğim. Oh, tamam, son anda kurtardık. Hadi lan, şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Proz diyoruz, inandıramıyoruz Gale'le. Sakin olalım. Hayır, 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 olmaz. Olmaz. Hayır, öldüm ben. Öldüm ben. Dynamike akıllıca oynadı. Hadi ya, bitirin şunu ya. Hadi bir tane de, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Adamsın. Hadi bir tane daha. Oğlum ben Wi-Fi çok donuyor ya. Ben gitti ya. Ben Wi-Fi ölüyor bende. Aa, Dynamike öldü. Öl lan öl. Öldü. Bitti. Turu kazandım, maç bitti. Tekrar oynamaya gerek yok. Var mı bilmiyorum. Çıktım. Çok güzel oynadık. Şu kulübe kadına. Şu kulüp şövalyeler. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.